Ne diyorsun gözlüklü?
Bir dakika ya. Veya başta bir iki saniye önce herkese merhaba. Başta bir iki saniye başlatmaya çalıştım bu çekimi fakat bir de biraz problem oldu. Ondan tekrar tekrar başladık. Yani YouTube'a yüklediğimde ilk başlangıçta böyle ilk saniyelerde hap hup falan gibi bir şeyler duyarsanız şaşırmayın. Neyse bu hafta tekrar beraberiz. <laughs> Şimdi biliyorsunuz bu deneme yayınlarını ben yanlışlıkla silmiştim. Gerçi deneme yayınlarında bugünlerle de ilgili bir sürü şey vardı. Ama ara ara gerek Neşe gerek ben kendi videolarımızda bundan bahsetmiştik. Özellikle şu andaki hani bir şey kabine değişikliğinden konuşuluyor biliyorsunuz ki biz bu sene işte seçimle ilgili haberler gelme durumu olabilir. Gerçi onu biraz Haziran'a atmıştık ama Mart'tan itibaren ayak seslerini duyarız demiştik. Ondan sonra bu Mart'tan itibaren korona ile ilgili yasaklarla ilgili yumuşamalar olabilir dedik. İlk haberleri geldi. Gerçi Neşe demişti ki bak bu Merkür Retrosu'nda kafaya göre kararlar alıyorlar. Bunu bir daha gözden geçirecekler. Onlardan bahsedersin sen. Mars da ikizlere geçiyor. Güneş de ay düğümlerine kareler yapıyor. Güzel güzel, sende de bir sürü tarih vardır şimdi. Ben susayım, sen anlat bari. Ben şimdi çok konuştum. Biraz seni dinlemek isterler.
Ya bir kere 4 Mart'ta Mars ikizlere geçiyor. Şükür artık o hiçbir şey yapmama isteği var ya. Hani o hantallığımız, o şeyimiz gidecek üstümüzden. Daha hareketli olacağız. Bir kere bu çok güzel bir haber. Çünkü Mars boğada biriktirir, istifler, ağır hareket eder. Mars boğayı sevmez. Ha, ikizleri çok sever mi? İkizleri de çok sevmese bile en azından Satürn'e ve Jüpiter'e üçgen yapıyor. Hani o anlamda güzel hava bir de eller havaya falan, zihnimiz iyi çalışacak. O yüzden iyi. Ama Mars geçmeden önce özellikle ikisinde ve üçünde 29 derecelerde olacak. 29 dereceler artık biliyorsunuz arkadaşlar bizim eşik derecemiz. O yüzden o günler trafiğe, öfkeye, kazaya, belaya, yangına, bu tür şeylere dikkat edelim. Para piyasaları bile oynayabilir. 29 dereceler yani Ev değiştirme gibi son anda evde kalan araba gidecek, son anda evde kalan eşyaları götürmeye çalışıyorsun ama araba çalışmış. Böyle zorlu bir derece. Ne yapacağını, ne tarafa gideceğini bilemeyeceğin bir derece. O yüzden ikisi ve üçü böyle geçtikten sonra dördünde ikizlere geçeceğiz. Ve ben böyle hep konuşacağım. Siz de konuşacaksınız.
Peki. Yani biz daha gelmeden 2 hafta öncesinden konuşuyorduk bu şeyde Başak Dolunay'ından. Ondan sonra dün itibariyle de bu Başak Dolunay'ı oldu. Şimdi bu haftada onun finansal etkilerini de esas görmeye başlayacağız.
Tabii.
Çünkü o olana kadar bir şey olmuyor. Bu arada hani Mars Boğa'daydı. Boğa'da finans demektir, toprak demektir. Hani bu geçtiğimiz Mars'ın Boğa'da olduğu zaman olanları bir kenara yazın. Bir daha çünkü geldiğinde tabii ki farklı da olsa ama özünde aynı şeyleri yaşayacağız. Şimdi İkizler de hava burcu ama aynı zamanda iletişim de burcu. Bir de yani bu hani ay düğümlerinde de kare var.
Evet.
Ondan sonra bu şeyde, bu iletişim sırasında da bir takım kazalara, sakarlıklara karşı hem kendimiz hem de uluslararası düzeyde karşılaşır mıyız sence? Böyle bir şeyler bekliyor musun?
Şimdi ikizler ne? İletişim, trafik, taşınma, sözleşmeler, yakın çevre, kardeşler, yakın akrabalar. Bu tür şeylerde daha hareketli olacağız. Konuşma ve zihin sürekli konuşacak ama değişken bir burç. O yüzden dün dediğim bugünkünü tutmuyor. Yani şu kararı vereyim derken öbür kararı verebiliriz. Piyasalar çok hareketlenecek çünkü boğadaki gibi istiflemeyeceğiz. Borsa, altın hepsi etkilenecek. Nitekim de Venüs ay düğümlerine kare yaptığı zaman altın büyük bir ihtimalle yükselecek yani. Ben tabii biliyorsun finanstan çok anlamadığım için ben altın sorun, başka bir şey <laughs> sormayın diyerekten devam edeyim.
Bana bilezik sorun, beşi bir yerde sorun.
Ondan sonra efendim?
Bilezik soralım, beşi bir yerde soralım sana.
Ha tabii onların fiyatlarını bilirim. <laughs> Çok iyi bilirim. Beşi bir yerde bayılırım. Ondan sonra onların fiyatını bilirim. Ve daha çok ne zaman hani böyle şey olarak da astrolojik olarak da o yüzden onlara dikkat ediyorum. Şimdi böyle olunca ikizler evet çok iyi ama Türkiye'nin 12. evine düşüyor. 12. ev nedir?
Sıkıntılı evimiz, arkadan dönen işler, gizli kapaklı işler, hastaneler, hapishaneler, ondan sonra suç oranları. Tamam, Mars ikizlerde ne demek? O zaman sözleşmelere dikkat edeceğiz. Efendim dolandırıcılığa dikkat edeceğiz. Hırsızlığa dikkat edeceğiz. Daha temkinli olacağız. Çünkü suç oranlarını da gösteriyor o ev. Bunun yanı sıra bizim 9. evde yine balık, Türkiye haritasında balıkta Güney Ay düğümü ve Uranüs var. Şimdi Mars bunlara balıkta kare yapacak.
Onu bir anlat.
Şimdi Mars bunlara...
Onu bir anla, yani teknik bilgisi az olan arkadaşlar için senin sözlerin için 9.
Şimdi 9. ev yabancı ülkeler, hak, hukuk, adalet, mahkemeler, ticaret, hayaller, uzak yollar, bunu anlatır.
Evet.
Bizim Uranüs ve Güney Ay düğümümüz orada. Mars 8 dereceye geldiğinde Türkiye'nin Güney Ay düğümüne sert bir açı yapacak. Ve bu sert açı yaptığında,
8 dereceye ne zaman geliyor? 8 dereceye bu Mart'ın ikinci haftasında mı geliyor? Ne zaman geliyor? Fazla uzak zaman.
evet, yani o civarlarda biliyorsun Mars 3-4 derece kala etkisini göstermeye başlar. Mars böyle hemen o derecede değil. 4-5 hızlı bir gezegen olduğu için 3-4 derece kala etkisini gösterir. Bizim Güney Ay düğümümüz 8 derece. Balıkta. Zaten Venüs'le Güney Ay düğümü de kavuşacak 4 Mart'ta. Kadın cinayetleri, geçmiş aşklar, geçmiş borçlar gündeme gelebilir. Şimdi böyle olunca mahkemelerde dediğimize göre 12. evde gizli kapaklı işler olduğuna göre demek ki bizim bir takım uluslararası mahkemeler gündeme gelebilir.
Yani o zaman mesela şimdi bu
Geçmişten kalan.
bizim geçmişten kalan nelerimiz var? Ben şimdi bir spekülasyon yapmak istemiyorum ama işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemelerinde bir takım şeylerimiz var.
Evet.
Amerika'da Halkbank'la ilgili devam eden bir, bu Rıza Zarrab'la ilgili devam eden bir mahkeme var. Benim aklıma gelen flash şeyler bunlar. Yani bu şu anda yani gelmekte, yaklaşmakta olan şeyin biraz ses getireceğini de düşünürsek, yani küçük boyutta değil de biraz daha büyük boyutta, yani içeride de bir etkisi olabilecek bir takım şeyleri düşünüyor olmamız gerekiyor bence. Bu arada sana bir şey daha soracağım. Sen şimdi hem Türkiye haritasına bakıyorsun da Amerika haritasına da bakmışsındır. Hani ben şeyi de konuşuyorduk ya, bu ya
O günlerde Amerika'nın da Mars Uranüs'le kavuşacak.
şimdi onu soracağım.
7. evinde uluslararası diplomatik ilişkiler, açık düşmanlıklar. Ondan sonra yani bu açı tam olarak 18 Mart'ta gerçekleşse bile 13'ünden itibaren Mars hızlı bir gezegen olduğu için Amerika'da da büyük. Mars nedir? Savaştır, kazadır, yangındır, patlamadır. İkizlerde iletişim, diplomasi, zaten bütün bunlar ikizlerde iletişim demektir. O yüzden sonra 7. evde Mars'ı da var. İkizlerde Amerika'nın. Amerika böyle bir özellikle Nisan ayında daha da canlanacak Mars-Mars kavuşumunda.
Yani tabii bunlar varken zaten ufak ufak bir takım şeyler başladı biliyorsun. Hani Suriye'de işte bir takım yerlerin Amerikan uçaklarınca bombalanması, sonra Türkiye sınırında Yunanistan tarafında beraber ortak tatbikat yapacak olmaları, bizim de etkilerimiz de bize herhalde bu sene NATO'dan ayrılmazsak ya da bize atmazlarsa,
Yani bizim de denizlerle ilgili bir takım şeyler olacak. Bizim de denizlerle ilgili.
tabii atmazlarsa bu sene ya da biz ayrılmazsak bir daha ayrılmayız herhalde ki zaten şeyde özellikle bak dikkat et, Haziran ayındaki tutulma civarında o zaman onun tutulma etkisi biliyorsun bir ay önce bir ay sonra özellikle bu bizim Doğu Akdeniz'le ilgili olan yerlerle zaten bir takım ufak tefek problemimiz olacak. Çünkü denizlerle ilgili problemimiz ya Ege'de Yunanlılarla oluyor ya da Doğu Akdeniz'deki bu işte yeni açılımlar çerçevesinde oluyor. Yani Karadeniz'de falan <laughs> bir şey yaşamıyoruz. Demek ki o civarlar.
Ya Uranüs Mars karemiz balıkla ikizler arası olduğu için balık burcu denizleri anlatır. Mars da askeri hareketlilik, arka planda bir şeyler olabilir arka fonda. O yüzden de tabii ki denizlerle gelen, sularla gelen kazalar, hortumlar, şunlar bunlar, onlar ayrı ama Mars savaş gezegenidir bir de. Gözü kara olabiliriz iletişimde. Birden ortaya çıkabiliriz.
Yani esasen kısaca bu haftadan itibaren hani uluslararası olacak şeylerden haricinde, sürtüşmelerin haricinde, hani iletişimi bir kenara bırakıyorum.
Dil bir kere çok konuşacak.
Kazaların haricinde esasen biraz da hem işte kazalara hem de kazalar konusunda dikkatli olup biraz da sinirimize sanki hakim olmamız gereken bir zamana geliyoruz galiba. Çünkü kimse kimseyi susturamayacak bu çerçevede yani.
Evet, ikizler öyle. Mars ikizlerde bir de. Zihin sürekli konuşuyor.
Benim yükselen de
Ama mesela çok güzel açılar da var. Mesela 4 Mart civarı, 4-5 Mart civarı Uranüs-Venüs arasında çok güzel bir 60 derecelik açı var. Güzel bir açıdır arkadaşlar. Yeni bir aşk, beklenmedik yerden para gelişleri. Tabii haritanıza göre para çıkışları da olabilir. Bu Uranüs çünkü. Yani güzel açılar da var. Yine ayın 5'inde, 6'sında Merkür-Jüpiter kavuşumu var. Her ne kadar Güneş ay düğümlerine kare yapsa bile Merkür-Jüpiter kavuşumları ticarette, yeni bir eğitimde, hak, hukuk, adalet, mahkeme, bu tür işleriniz varsa 5'i, 6'sı gibi arkadaşlar, özellikle 6'sında başvurabilirsiniz, başlatabilirsiniz. Dediğim gibi evet,
zaten bir şey diyeceğim zaten bak ben söylüyordum ama sen özellikle çok altını çizerek söylüyordun. Bak bu Ocak ve Şubat 2020'nin devamı Mart'tan itibaren zaten daha lay lay lom olacağız, daha rahatlıyoruz, daha keyifli olacağız diye.
evet.
Yani esasen bu hafta o keyfiyetin bir ön gösterimini göreceğiz.
Tabii seyahatler, yakın çevreyle görüşmeler, ondan sonra böyle güzel açılar da var.
Çünkü şey diyoruz
Karmik aşklar var.
ama
İşte Güney Ay düğümü Venüs.
şey diyoruz da hani işte tabii kişisel haritanıza göre dikkat edin falan filan diyoruz da hani ne kadar kaza, sinir bilmem ne falan olacak olsa da kişisel harita okey, yine bir sürü böyle sağdan soldan gelecek ufak tefek paralar, özel hayatta keyifli keyifli anlar falan. Yani bu hafta başlıyor yani o esas bu hep böyle kötü kötü şeyler söyledik.
Tabii. Tabii tabii, hızlı aşklar başlıyor. Böyle <laughs> birden o Uranüsyen tarafımız çıkacak ortaya. Ya ben seni aslında çok seviyorum diyeceksin falan. Yani bunlar da olacak.
Oh oh.
Yani güzel şeyler de var. Yani böyle evet, yani Mart, Şubat kadar, Şubat gibi değil. Hele ki ayın 20'si 21'inden sonra Güneş de Koç'a geçtiği zaman bütün böyle baharımız tamamen gelmiş olacak. Yani bir 28'inde olan dolunay biraz aşk acısı yaşatabilir.
Ya sen
Onun haricinde yine de Mart ayı böyle Bir Şubat gibi olmayacak.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ama
Bak benim bir şey dikkatimi çekti de bu hani diyoruz ya hep boğa para demektir, toprak demektir, finans demektir falan filan. Aynı zamanda Uranüs boğada hep bu işte kripto paralardan bahsediyor. Bak bu Mars boğaya girdiği zaman coinlerde çok garip bir hareket oldu. Tamam mı? Şu anda bak çıkmasına yakın da bu sefer bu yukarı yönlü hareket aşağı yöne dönmeye başladı. Şimdi ben tabii ki sadece yani Mars'ın boğaya girmesiyle ilgili değil. Arkada daha bir sürü şey var. Ayrı mesele de ben bir ara şey yaptığım zaman, bir vakit bulduğum zaman bu Mars'ın boğadaki hareketlerini şöyle geriye doğru bakacağım. O aradaki bir coin performanslarına da bir bakmak istiyorum. Tabii hani ayın nerede dolunay olduğunda yani ayın etkisine işte bir şey var mı, tutulma var mı onlara falan da bakmak lazım ama bu özellikle coin konusunda bir şu Mars boğaya bir yakından bakacağım yani ben. Bir de esas bir dakika bir dakika.
ya Bitcoin konusunda şöyle diyeyim sana.
Sana sorum var, sana sorum var. Esas sana sorum da şurada. Şu ana kadar bu coin konusu olmadığı üzere sen bu sabit yıldızlar hakkında bayağı yani bayağı araştıran bir kişisin, tamam mı? Ve aslında ya
Benim hocam sabit yıldızcı çünkü kitabını yazan o.
tamam. Bir de coin için bir sabit yıldız bulalım seninle bakalım hangisi etkiliyormuş, tamam mı?
Tamam. Guficiğime sorarım. Sevgili hocam Gufran Erkılıç.
Tamam.
Kendisi Alman ekolüdür ve sabit yıldızlar üzerine hatta Türkiye'de birçok kitabı da ilk kitapları çıkaran o. İlk hatta böyle akşam gazetesi mi, Tan gazetesi mi böyle oralarda burç yorumu yapan astrolog da odur, kendisidir. Sonra şimdi ama bana mesela burç yoktur, harita vardır, açılar vardır der.
<laughs>
Yani onu sistem istiyor, medyatik olarak şey yapıyoruz der. Gufran Hoca bu konuda çok iyidir. Kendisinden yardım alırız tabii ki.
Sen bir söyle bakalım
Şimdi böyle olunca genel olarak hani Mart ayı bizi coinlerle ilgili bu yeni ayda bir takım hem sosyal medya, çünkü bu yeni ayda Uranüs-Satürn karesi yine çok etkili.
coin diyordun sen.
Hem 13'ünde olan, tamam güzel bir yeni ay, gerçekten şifa veren ama yine bir Neptün'ümüz var. Yani henüz sınırımız yok yani. Ama sanki bu Uranüs-Satürn karesi yine etkili olacak. Sosyal medya, sanal dünya ne de olsa, sanal dünya olduğu için sanal paralara da bir takım yaptırımlar geleceğini düşünüyorum.
Valla şimdi doğruyu söyleyeyim.
Yani bu yeni ayda çok etkili Uranüs-Satürn karesi.
Yani zaten ilk sinyallerini verdiler geçen hafta. İlk sinyallerini verdiler. Ondan sonra yani tabii piyasalarda özellikle her şey belli bir mantığa bağlanmak ister. Piyasa işte bir neden bulmak ister her şey için. Mesela işte Fed Başkanı'nın geçen haftaki konuşmaları çerçevesinde bir takım çıkarımlar yapılıyor. Ama tabii daha yeni aya var. Yeni ay ayın 13'ünde dediğin gibi yani daha 2 hafta var.
Yani yeni ay ayrı. Bir de şimdi Mars-Satürn üçgeni olacak. Şimdi ben bunları neye dayanarak söylüyorum? Satürn sonuçta devlettir. Anlatabildim mi? Yani devlet tahvilidir, devletin bankasıdır. Yani geleneksel olandır. Mars-Satürn üçgeni olacak. Yani bütün bunları düşündüğümüz zaman da o dönemlerde Bitcoin için ne zaman düzelebilir? Hani bunları tam olarak ne zaman oturur? Bence Ekim, Kasım, yani ay düğümlerinin artık boğa akrep aksına geçmeye yakın. Çünkü şu anda değişken burçlarda ay düğümleri.
Evet zaten
Ama boğa ve akrep aksında değişecek. O zaman yerine oturur
ben de benim beklentim de şeydi zaten.
diye düşünüyorum.
Bu Haziran tutulması geçtikten sonra Haziran ayından sonra diye düşünüyordum ben de. Ama neyse biz dönelim bu haftaya. Dönelim bu haftaya. Bu hafta odayı toparlayacak olursak esasen Ocak Şubat'a göre daha keyifli günler.
Fena bir hafta değil. Evet, güneş ay düğümlerine kare yapacak. Haritalarınızda eğer sizi etkiliyorsa o derecelerde ise balık, yay ortalarda, orta şeylerde doğmuşsanız o zaman hayatınıza gitmeniz gereken yöne doğru bireysel, kişisel depremlerinizi yaşarsınız ama bu da sizi endişelendirmesin. Gitmeniz gereken yöne doğru gitmeniz için olan bir şey. Güneş çünkü benliğiniz, kendiniz ve sizin gitmeniz, kuzey ay düğümüne gitmeniz gerekiyor. Bu karelerde kaderseldir. Zaten çok anlamayız yani yaşadıklarımızı ama birden bizi o yöne doğru sürükler.
Evet.
Ama zaten şöyle bir şey var. Balıkta Merkür olacak, Venüs olacak, Güneş var. Şimdi Merkür de 16'sına geçecek. Hepsi ay düğümlerine bir şekilde kare yapacak.
Peki
Ama en önemlisi,
o zaman
duyamadım Muratçığım.
senden şunu isteyelim. Şimdi bu bize, yani dinleyenlere esasen bu şeylerden, tarihlerden net olarak bahsedelim mi? Hani mesela şimdi diyorduk ki bu hafta işte özellikle değerli metallerle ilgili bir şey olabilir. Ama işte
Mesela 5-6 Mart yine yani 7, 8, 9 yani bu civarlarda altın artabilir diye düşünüyorum.
8, 8, 5, 5, altın, ben onu, altın artar artması ona, o beni ilgili, ondan bahsetmiyorum. Ben zaten noktayı koydum. Dedim ki 8 derece Başak Burcu'nda dolunay var. Cumartesi günü saat 11'de. O zamana kadar bir şey olmaz. O zamana kadar toparlanma zamanıdır. Ondan sonraki hafta içinde, 2 haftalık süreç içinde bakacağız dedim. Şimdi 5'i 6'sı diye şeye bakmıyorum. Ben esas senin bahsettiğin şeylerde hangi tarihlere baksın dinleyenler. 3 Mart'a, 6 Mart'a.
Şimdi 18 Mart'ta mesela Türkiye'nin ay düğümlerini tetikleyecek Mars 8 derecede. Türkiye'nin ay düğümleri tetiklenince, pardon, 18 Mart'ta tabii Türkiye'nin bir saniye şunu karıştırdım. Bir kere Kuzey ay düğümüyle ikizler, pardon.
Yok.
Venüs Türkiye'nin 4-5 Mart'ta Venüs Türkiye'nin ay düğümlerini tetikleyecek. Kare yapacak. Şimdi burada kare yaptığına göre, Venüs'te para olduğuna göre demek ki bir yükseliş bekleyeceğiz.
Yani Perşembe, Cuma. Yani şimdi bakacağız ona, yükseliş mi düşüş mü hep beraber bakacağız. Şimdi ay düğümlerini tetikliyor. Perşembe Cuma'ya bir kere, o zaman Perşembe Cuma günü mesela dövizi yakından izliyor olacağız. Türk tahvillerini yakından izliyor olacağız. Borsayı yakından izliyor olacağız.
Evet.
Türkiye özelinde.
Tabii.
Sonra
Sonra şimdi mesela 18 Mart yani 20 Mart civarı Uranüs, pardon, Satürn Mars üçgeni var. Şimdi burada ne olur? Devletle alakalı şeyler yükselir. Devlet tahvilleridir.
yani bu, yani ben finansal açıdan bakma çünkü yani o zaman bak devletle ilgili Satürn ve Mars üçgeni var. Yani devletle ilgili bir şey olurken esasen orada Mars olduğundan dolayı ve devleti de ilgilendirdiğinden dolayı bir şey yükseliyorsa bence yeni kabine yükseliyor da olabilir o arada yani. Şu anda kulaktan kulağa bahsedilen o dedikoduların biz vücuda geldiğini görürüz.
Ya ben onu daha çok şöyle bekliyorum. Yine bu Başak Dolunay'ı biliyorsunuz. Cumhurbaşkanımız için de Biden için de söylemiştim daha önce. 26 Mayıs tutulması da keza öyle. Ayrıca Balık'taki Bu stelyumlar sonuçta yani düğümleri işte Mars mesela 8 dereceye geldiğinde ya da 5 derece 6 dereceye geldiğinde Cumhurbaşkanımızın güneşine kare yapacak.
Yani o da bu hafta. Aynı zamanda son bir şey daha söylemek istiyorum. Daha doğrusu
O gelecek hafta olacak.
gelecek. Ya bu hafta dediğime bakma. Ben zaten şu anda kafa olarak ayın 5'ini 6'sını <laughs> yaşıyorum. Öyle söyleyeyim.
He.
Şimdi son yani süremiz bayağı kısaldı. Kalan süremiz. Bu şeyi özellikle bu Cumhurbaşkanı meselesini geçen yayında da söylemiştim. Bir de şu Amerika Cumhurbaşkanı'nın şeyine noktalasak bugünkü yayını, aldığı etkileri.
Amerika Cumhurbaşkanı şimdi birazcık agresyon göstermeye başlayacak.
Başkanım.
Özellikle Nisan-Mayıs gibi. Hatta yine bir takım uluslararası girişimlerde bu savaş yanı ve halk destekleyecek onu. Çünkü onların ayları kovada. O nedenle arkasından destek de alacak. Ama Biden'ın sağlık problemi bu yeni ayla onun da sağlık problemi tekrar gündeme gelecek. Özellikle Nisan, Mayıs, Haziran'da Kamala ön planda olabilir. Ama bu arada Amerika yine Orta Doğu'ya ya da işte etrafa bir takım askeri hareketlilikler olabilir, ultimatomlar olabilir ve bir takım şeyler, uygulamalar yapabilir. Ama Biden'ın haritasına baktığım zaman ben dediğim gibi hani 2022 hadi çıkarır diyelim. Böyle çok zorlayıcı bir harita. Kamala Hanım özellikle ön plana çıkıyor gibi görünüyor. Yine bizim de Türkiye'nin haritasında özellikle Mayıs, Haziran, Mayıs ayındaki tutulma Cumhurbaşkanımızın güneşinin üstünde tutuluyor 1 derece. 1 derece çok önemli bir tutulmadır. Güneş ay tutulmalarında o nedenle kare yapacak ona, sert bir açı yapacak. Mayıs-Haziran ayında siyasi arenada birçok değişiklik görebiliriz. Yeni liderler görebiliriz. Hatta partiler içinde değişiklikler görebiliriz. Ben bu Mayıs-Haziran'ı siyasi açıdan Amerika içinde, Türkiye içinde çok hareketli bekliyorum.
Peki o zaman bugün izninle son sözü ben söyleyeyim o zaman.
Yani
Teşekkür ederim, önce ağzına sağlık. Ben de şimdiden şöyle bir şey söylüyorum, söylemek istiyorum. Kendi baktığım Türkiye'nin ve Amerika haritasına baktığım zaman, ikisinin özelinde baktığım zaman şunu görüyorum. Türk-Amerikan ilişkileri belki de belki de en kötü zamanını yaşayacak. Modern zamanlardaki en kötü zamanını yaşayacağını tahmin ediyorum.
Evet.
Hani demin laf arasında söylemiştim. Bakalım bizi NATO'dan atarlar mı? Biz NATO'dan kendimiz mi çıkarız diye. Yani özellikle Mars ikizlerdeyken, hani bu savaş savaş diyoruz. Mars ikizlerden çabuk çıkacak, fark etmez ama bu sene bizim Amerika özelindeki ilişkilerimiz, dış ilişkilerimiz son derece kötü gözüküyor. Benim diyeceğim de budur.
Bir de büyük yine skandal haberler duyacağız. Bunu da belirtmek istiyorum. Uranüs Mars karesinde 9-12 aksı sanki yine böyle skandal yurt dışı ile ilgili olabilir, ticaretle ilgili ama sanki siyasilerle ilgili skandal haberler duyacağız. Bir de kadın cinayetleri gündeme gelecek ve kadınlar özellikle 18-19'unda yine bu ay düğümlerine kare yapılan zamanlarda Mart ayında kendinize dikkat edin.
Peki, ağzına sağlık.
Özellikle 19.
Görüşmek üzere diyorum o zaman herkese. Bay bay.
Sevgiler, hoşça kalın.